Son seansa karşınızdayız. Son seansta eğitim sektörünü masaya yatıracağız ama eğitimin özel eğitim sektörüne bakacağız. Çünkü özel eğitim sektöründe çok ciddi problemler var. Bu problemleri tek tek konuşmaya çalışacağız. Acaba çözüm yolları var mıdır? Tabii hem veriler açısından hem eğitim sistemi açısından ele alacağız. Bunları konuşmak üzere stüdyomuzda Mektebim Koleji kurucusu, aynı zamanda eğitim girişimcisi Ümit Kalko var. Ümit Kalko ile neler konuşacağız? Bir defa öncelikle Ümit Kalko'nun başında bulunduğu organizasyon önümüzdeki günlerde on bir, on iki, on üç Kasım tarihlerinde Antalya'da büyük bir platform gerçekleşti. Büyük bir zirve. Bu zirve iyi bir eğitim platformu olarak tasarlanmış durumda. Burada çok önemli konuşmacılar var. Kamuoyunun yakından tanıdığı çok önemli isimler var. Bu isimleri tek tek saymaya kalksam herhalde programın süresi yetmez. O kadar önemli bir organizasyon. Eğer eğitim sektörüyle ilgiliyseniz ya da eğitim sektöründe olup bitenlerden haberdar olmak istiyorsanız bu platformda yer almanızda fayda var. Bunun dışında eğitim sektöründe, özel eğitim sektöründe ortaya çıkan problemler var. Bir defa fiyatlar çok pahalı ve eğitim kalitesinde kimi zaman tartışmalar ortaya çıkabiliyor. Hem veli açısından hem eğitim kurumu açısından sorunlar var. İki tarafın da haklı olduğu noktalar var. Veliler ücretlerin çok yüksek olduğundan yakınıyor ancak özel eğitim kurumlarının sahipleri ve yöneticileri de enflasyonist politikalar nedeniyle baştan, yıl başında başladıkları ya da öngördükleri fiyatların çok çok üzerine çıkan maliyetlerden söz ediyorlar. Dolayısıyla bu maliyetler karşılanamaz durumda. Geride bıraktığımız yıl çok sayıda özel eğitim kurumu kapandı. Bildiklerimiz var tabii, bunların adlarını vermemiz söz konusu olamaz ama biliyoruz ki eğitim sektörü şu anda can çekişiyor ve eğitim sektörüne mutlak surette bir devlet desteği uygulanması gerekiyor. Eğer özel eğitim sektörünü kurtaramazsak bu defa devletin bütün bunların tamamını üstlenmesi gerekeceği bir dönem başlayabilir. Bütün bunları birazdan Ümit Kalko'yla konuşuyoruz.
on bir, on iki, on üç Kasım tarihlerinde Antalya'da büyük bir eğitim platformu gerçekleştirilecek. İyi bir eğitim platformu adı altında bu platformda eğitim sektörünün bütün paydaşları bir araya geliyor. Çok iyi konuşmacılar var. Eğer bir özel eğitim kurumunun sahibiyseniz ya da bir özel eğitim kurumunda yöneticiyseniz ya da bir özel eğitim kurumu kurmak istiyorsanız olup bitenleri ya da pazarın nabzını burada tutabilmeniz mümkün olabilir. Buraya giderseniz elbette öğreneceğiniz çok şey var. Bunları konuşmak üzere, eğitimin genel sorunlarını da konuşmak üzere Ümit Kalko bizimle birlikte, Mektebim Koleji kurucusu ve eğitim girişimcisi. Hoş geldiniz Ümit Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Çok şükür. Şimdi biraz bize kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Ben sizi on yıl öncesinden tanıyorum. Hatta daha geriye doğru tanıyorum.
Evet,
Bir ilk yayınlarınızı yapmıştık hatırlarsanız.
evet.
Oradan bu tarafa doğru bir gelelim.
Tabii Ali Bey, ben e, bir eğitim girişimcisiyim. E, özel okullar ve kurslar alanında aile olarak çeşitli yatırımlarımız var. E, aynı zamanda e, Türkiye'nin en büyük okul ve kurs derneği olan TÖDER'de de başkan yardımcısıyım. on yıldır da yönetim kurulu üyesiyim. E, dolayısıyla eğitimle de yaklaşık e, yirmi iki yaşından beri e, içindeyim, kurucu pozisyondayım.
İç içeyim.
on dokuz yıl olmuş demek ki kırk bir yaşında olduğuma göre. on dokuz yıldır sadece bu alanda faaliyetlerde bulunmaktayız. E, açıkçası eğitim girişimcisi tabirini de e, sanırım bir on yıl kadar önce katıldığım bir televizyon programında e, şöyle ortaya çıkmıştı.
Siz mi ortaya attınız?
O zaman bulunduğum, sahip olduğum kurumun adını verip işte şu okulun kurucusuyum diye e, söyleyemedik RTÜK yasa-, yasaklarından dolayı.
Diyemediğiniz için.
O zaman dediler ki o zaman size eğitim yatırımcısı diyelim dediler.
Evet.
Ya dedim çok şey kaldı, yatırımcı tabiri değil de başka bir şey kullanalım derken oradan ben eğitim girişimcisi olsun diye söyledim. O günden beri de sektöre de kanıksandı.
Çok iyi.
Böyle bir kavramı da kazandırmış olduk sektöre. Çok da mutluyuz.
Evet. Peki şimdi on bir, on iki, on üç Kasım'da Antalya'da büyük bir platform düzenliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ben katılımcı listesine baktım. Müthiş yani. Buraya herhalde hani böyle para vererek gidilip izlenebilecek bir yerden bahsediyorum. Nasıl bir platform olacak?
Şimdi şöyle e, Ali Bey, tabii sadece eğitim sektörü olarak bakmamak lazım, özel, özel eğitim olarak.
Tabii.
Çünkü derdi iyi bir eğitim olan herkesin gelmesini beklediğimiz, herkesin davetli olduğu bir sempozyum olacak.
Evet.
E, bu sempozyumun yapılış e, fikri, çıkış fikri de şöyle gerçekleşti. Açıkçası Türkiye'de birçok sektör birçok kez çeşitli toplantılarla bir araya geliyor.
Evet.
Hele hele sağlık sektörü, e, özellikle kış aylarında tüm Antalya'daki otelleri kapatan kongreler, toplantılar yapmakta ve daha iyi sağlığa nasıl kavuşturabiliriz hastalarımızı diye dertleniyorlar.
Dolduruyor.
E, biz eğitimciler yılda sadece bir kere bir toplantı var Ocak ayında.
O da bu.
E, başka bir derneğin yaptığı bir organizasyon o kadardı. Biz dedik ki yani biz bunu neden sadece bir tane bir e, kurumun yaptığı bir faaliyetle sınırlandırıyoruz?
Kendi adımıza bir şeyler yapalım.
Bunu ne kadar çok eğitim konuşabilirsek bence o kadar çağdaş muasır medeniyetlere ulaşacağız. O zaman biz de bir organizasyon kuralım dedik ve bir platform kurduk. Derdi iyi bir eğitim olan herkesin platformu olsun dedik. Adı da İyi Bir Eğitim Platformu oldu. Bu herhangi bir kişinin, markanın, şahsın platformu değil dediğim gibi. Evet, kurucusu benim, işte ilk harekete geçiren benim ama buradaki iyi bir eğitimle dertlenen herkesin gelmesini istediğimiz bir platform oldu. Akabinde bu platformun ilk yapacağı işte güzel bir sempozyumdu.
Evet.
Geçen sene, daha doğrusu aynı yıldayız, Nisan ayında ilkini gerçekleştirdik yine Antalya'da. O zaman sekiz yüz elli kişilik bir kontenjanla yapmış olduğumuz yine iki gece üç gün süren bir sürdürülebilir eğitim sempozyumunu gerçekleştirdik. Ve tüm kontenjanımız da doldu. Ee, ve çok da keyif aldık. Çok başarılı, verimli bir organizasyon geçti. Ondan sonra her eğitim öğretim döneminde bir defa yapmak kaydıyla Kasım ayından Kasım ayına yapalım e, diye bir planlama yaptık.
Yani sömestri denk getiriyorsunuz.
Çünkü bu Kasım ayı dediğimiz yani pazartesi, salı, çarşamba on bir, on iki, on üç Kasım'da bir haftalık ara tatil var okullarda.
Tabii.
O ara tatilde de herkesin rahatça gelebileceği bir organizasyon olsun dedik. Ve bu sene şu anda bin altı yüz bin yedi yüz sayısını geçen bir e, başvuru e, söz konusu oldu. E, tabii bu gelen kişiler e, alanında akademik olarak ciddi çalışmaları, başarıları, hikayeleri olan e, seminer verecek konuklarımızın da güzel fikirleriyle de beslenmek istiyorlar.
Tabii.
Aynı zamanda Öğretmenler Günü'ne az bir zaman kaldı. E, ama biz hazır oradayken Öğretmenler Günü kutlaması da yapalım dedik.
Onu da kutlayalım diyorsunuz.
İşte ünlü sanatçımız Ebru Yaşar'ın vereceği güzel bir konserle öğretmenlerimizle de bir Öğretmenler Günü kutlamasını da yapmış olacağız. E, eğitim konuşacağız, ekonomi konuşacağız, yönetim organizasyon konuşacağız. Arada bir de gülelim dedik. Zafer Algöz'den güzel bir stand-up şovumuzu da e, koyduk.
Harika. Çok eğlenceli geçecek.
E, evet ve bu organizasyonda da e, sembolik bir bütçesi var ama sadece biz bunu e, para kazanma güdüsüyle ticari bir e, kar amacıyla yapmadık. altı yüze yakın öğretmeni Türkiye genelinde ücretsiz getiriyoruz.
Çok iyi, bravo.
E, ve bu öğretmenlerin de e, tüm iki gece üç gün konaklamalarını biz karşılıyoruz.
Harika.
E, dolayısıyla e, bu sempozyumu ikincisini gerçekleştirdiğimiz için ilki başlamak için önemlidir ama ikincisini güzel yapmak bundan sonraki gelenekselleştirmek için çok daha önemlidir.
Tabii.
E, onu gerçekleştirdikten sonra açıkçası İstanbul'da günübirlik çok büyük bir ve verimli geçeceğine inandığım bir okul öncesi eğitim zirvesi düzenleyeceğiz. Yine İstanbul'da e, bunları Mart'tan itibaren ayda bir kere olmak kaydıyla yapmayı planlıyoruz.
Onun tarihi belli mi?
E, bir yabancı diller zirvesi düzenleyeceğiz. Biz bir rehberlik zirvesi düzenleyeceğiz. Dolayısıyla bu platform e, dediğim gibi her alanda eğitimle ilgili Evet, eğitimin tüm alanlarında e, söz sahibi olan, herkese açık, kar amacı da gütmeyen e, bir organizasyon olarak sektöre kattığımız bir değer olmasını istiyoruz.
Eğitim sektörünün bütün kılcal Alanına gireceksiniz. Harika, çok iyi. Yani sektörü çok iyi çerçevelemişsiniz. Şimdi biraz eğitim sektörünün genel sorunlarını konuşalım. Yani özel eğitim ya da e, kamu eğitimi diye ayırmadan da sorabilirim ama daha çok özel sektörün eğitiminin büyük problemleri var.
Hı hı. Hı hı.
Bir defa fiyatlar e, her iki taraf için de can acıtıcı.
Evet, evet, evet.
Yani hem veliler hem e, okul sahipleri durumdan şikayetçi. İki tarafın da haklı olduğu noktalar var. Veliler tabii çok yüksek maliyetleri ödeyemez duruma geliyorlar ama okul sahipleri de şunu görüyor işte yıl başında belirlenen bir yemek ücreti var, servis ücreti var, eğitim ücreti var, kırtasiye ücreti var ama enflasyon o kadar hızlı gidiyor ki yıl sonuna geldiğinizde el, elinizde bir şey kalmıyor, hatta zararına bir hizmet vermiş bile oluyorsunuz galiba.
Evet. Evet, evet. Evet. Şu anda Ali Bey, e, tabii Türkiye'de ve hatta dünyamızda yaşanan bir ekonomik kriz var. Tabii bu özellikle Türkiye özelinde bakmak gerekirse pandeminin e, başlattığı, arkasından depremin tetiklediği bir ekonomik e, kriz, bu enflasyonun tetiklediği ve enflasyondan en çok etkilenen sektörlerin başına da biz geliyoruz. Çünkü biz yılda bir kere fiyat açıklayıp on iki ay sabit fiyatla çalışmaya gayret eden bir sektörüz. E, bizim sektörümüzün durumunu şöyle kısaca özetleyebilirim. Bizim sektörümüzde üç tane ana unsur var. Bir, öğretmen, bir, veliler, bir de velilerle beraber tabii ki öğrenciler, bir de biz kurucular, yani okul kurucuları.
Evet. Tabii.
Şimdi öğretmenler az maaş aldığını düşünüyorlar, mutsuzlar. Veliler çok para verdiklerini düşünüyorlar, mutsuzlar.
Mutsuzlar.
Biz ise e, kurumumuzu ayakta tutmakta, bırakın kazanmayı, ayakta ve hayatta tutmak için zorlandığımızı düşünüyoruz ve cebimizden finanse ediyoruz, biz de mutsuzuz.
Kazanamadığımız için. Biz de.
Şimdi bütün bileşenlerin mutsuz olduğu bir ilişki sürdürülebilir bir ilişki olamaz.
Tabii.
Şimdi peki neden bu noktaya geldi bu husus? Biliyorsunuz özel okulların her sene ne kadar zam yapacağını Milli Eğitim Bakanlığımız takdir ediyorlar.
Evet.
Onun da bir kuralı var. Her seneki enflasyon oranının artı beş puan fazlasını geçmemek kaydıyla zam yapabileceğimize dair bir mevzuat var.
Evet.
Bu mevzuat olmalı da çünkü her sene aileler çocuklarını okula verdiği zaman ilerleyen yıllarda ne olacağını da öngörerek versinler ki bir sürprizle karşılaşmasınlar diye bu haklı gerekçeye dayanıyordu.
Bilecek. Verecekler. Bravo.
Peki oyunun kuralı nerede bozuldu? Yaklaşık üç yıl kadar önce o dönemin Milli Eğitim Bakanımızın Mahmut Bey'in yüzde yüz onun yüz yirmiye varan enflasyonun olduğu, enflasyonun patladığı yılda yüzde otuz beş zam yapacaksınız dedi.
Dönemde olacak şey değil.
O günden sonra bizim sektörün ayarları ile oynandığı için de sistem çöktü.
Sistem çöküyor.
E, bugüne kadar son dört yılda bize verilen zamlarla e, asgari ücrete yapılan zamlar arasında yüzde üç yüze yakın bizim aleyhimize bir artış var.
Durum oluştu.
E, eksi yönde bir artıştan bahsediyorum. E, böyle olunca da e, biz bu durumdan muzdarip olmaya başladık. E, yayınlarla alakalı bazı fiyatlarla ilgili şikayetler gelmeye başladı ama yayın fiyatlarıyla ilgili şunu söyleyebilirim. Öncelikle biz okullarımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu kitapları zaten kullanıyoruz.
Tabii.
Bizim kullandığımız ürünlerimiz yardımcı kaynaklar. Ve bu yardımcı kaynakların da kullanılmasını çok önemsiyoruz. Çünkü bizim eğitim zenginleşmemizle ilgili en güzel kaynak yardımcı kaynaklarımız.
Evet.
Yoksa aynı kitapları devlet okullarımıza da var, bizde de var.
O zaman ne farkı var?
Bizim tek farkımızın, kontenjanımızın birazcık daha az olması olacaksa bu tek başına yeterli bir gerekçe olmaz çocuğunuzu özel okula vermek için. Yani bizim ne kadar çok elimizde malzeme olursa o kadar güzel bir mükellef sofra kurabiliriz diyebilirim. Yani eğitimde de bu böyle. Elimizdeki yardımcı kaynaklar bizim eğitimimizi zenginleştiriyor. Dolayısıyla yardımcı kaynakların da bu şekilde kullanılması bizim için elzem ama tabii ki ana kitapların Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitapları olması kaydıyla. Özel okul sektörünü şöyle nitelendirebilirim. Çok stratejik bir sektörüz biz. Devletimizin yükünü alan bir sektörüz biz. Yani biz herhangi bir sektör değiliz.
Evet.
Şimdi bizim olmadığımızı düşünelim.
Yani bizi gözden çıkaramazlar diyorsun.
Ee, yani çok da bir büyük konuşmamak lazım ama şunu söyleyeyim en azından.
Çıkarmamaları lazım.
Bizim olmamız devletimizin yükünü hafifletiyor.
Evet, kolaylaştırıyor.
Şimdi on sekiz milyon öğrenci var Türkiye'de okuyan. Bunların yaklaşık bir milyon dört yüz bini özel okullarda okuyor. Şimdi bir an için özel okullar olmadığını düşünelim. Biz yokuz. Biz olmazsak bir milyon dört yüz bin öğrenciyi devletimiz okutacak.
Bu bir milyon dört yüz bin. Evet.
Onlar için bizde şu an on beş bine yakın okul var. on beş bin okulu devletimiz açacak. O yatırımları onlar yapacak.
Ya, ya.
Bizde iki yüz elli bine yakın çalışan var. O iki yüz elli bin çalışanı, bakın şu anda yirmi bin, yirmi bin öğretmen ataması yapılsın mı yapılmasın mı aylardır tartışıyoruz.
Ya alacak ya işsiz kalacak. Tartışılıyor.
iki yüz elli bin kişi bizde çalışıyor.
Evet.
Ve onları da devletimiz e, atamalarını yapacak. Ve bize diyoruz ki efendim bunları yapmayın siz. Biz yapıyoruz bunları.
Evet.
Ama bizi bazı konularda sübvanse edin. Çünkü bir sübvansiyi hak eden bir sektörüz. Neyden dolayı hak etme tabirini kullanıyorum? Sizin yükünüzü hafifletiyoruz.
Tabii.
Bize gelen öğrenci sayısı arttıkça kesinlikle öyle.
Bir de eğitim en temel hak. Tabii.
Bir de iyi bir eğitim herkesin hakkı.
Elbette.
E bizim üç milyon kontenjanımız var. bir milyon dört yüz bin öğrencimiz var. bir nokta altı milyon milli servet boş heba oluyor şu anda.
Heba oluyor.
Bize diyoruz ki gelin bu boş sandalyeleri devletimiz bizden hizmet al, satın alma yoluyla satın alsın. Daha önce dershanelerin dönüşüm sürecinde öğrenci başına teşvik uygulamaları vardı.
Doğru.
Yani bakanlığımız demişti ki velilerimize, çocuğunuzu eğer özel okula vermek isterseniz Belli bir kısmını devlet olarak biz karşılıyoruz. Üstünü de siz verin, çocuğunuzu özel okula verin. Nasıl ki özel hastaneye gittiğimizde S G K alıysak üstüne bir fark ver, verip oradan özel hastane hizmetini alma isteği sizin inisiyatifinize kalmış.
Ha, nasıl ödeniyorsa aynı sistem.
İsterseniz devlet hastanesi duruyor.
Tabii, evet.
Ama özelde olmak istiyorum diyorsanız S G K var, üstüne fark verin, orada yapın. Giderlerinizi, sağlığınızı orada giderin diyoruz. Bizde de aynısı vardı. Onunla beraber sektör büyüdü. Ama derken ekonomik kriz gerekçesiyle teşvik kaldırılınca biz özel okulları açtık, teşvikler kaldırıldı, ekonomik kriz geldi, arkadan pandemi geldi, o gitti, daha ne olabilir ki diye düşünüyorduk.
Evet. Enflasyon var. Evet.
<laughs> Enflasyonist ortam geldi. Beterin beteri varmış gerçekten de. E, tabii geldiğimiz noktada da bizim e, en büyük beklentimiz teşviklerin geri gelmesi. E, bununla birlikte biz zorunlu bir eğitim veriyoruz. Biliyorsunuz on iki yıl zorunlu eğitim.
Tabii.
Zorunlu olan hiçbir ihtiyaç yüzde on K D V ile verilmez.
Bravo.
Yani ekmek zorunlu ihtiyaçtır. K D V'si yüzde bir, bizim yüzde on. E, şimdi yayın yüzde sıfır,
Ama e, okul yüzde on.
okul yüzde on. Onun için eğitimin K D V'sinin biz sekizdi, bire düşmesini talep ediyorduk yıllardır.
Çok tuhaf bir şey bu.
E, ona çıktı şu anda. E, onun için bazen biz talep etmesek mi acaba, yükseliyor bunlar diye çekiniyoruz.
Bence talep, talep etmeyin, on beşe çıkabilir yarın öbür gün.
E, ya tabii ki şu anda ülkemiz ekonomik olarak çok rahat bir dönemden geçmiyor. E, mutlaka Maliye Bakanlığımızın da bir bildiği vardır diyoruz ama e, eğitim her zaman önceliklerden birisi olmalı bence bütçelendirmede. E, yıllarca da bunu övündük hep, eğitimi her zaman birinci sıraya koyuyoruz diye ama e, eğitimin niteliğini birinci sıraya koymamız gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Özel okullar Türkiye'de her zaman e, eğitimin niteliğini arttıran kurumlar olmuştur. Özel okullar Türkiye'de yabancı dilde devrim yapan kurumlar olmuştur. Özel okullar eğitim teknolojilerinde, yapay zekada ilk defa bunları kullanan, akıllı okul uygulamalarını Türkiye'ye getiren kurumlar olmuştur. Özel okullar Türkiye'de ulusal ve uluslararası yarışmalarda her zaman için öncü kurumlar olmuştur. Yani bizler de sonra bu vatanın, milletin evlatlarını okutuyoruz. Sonuçta biz farklı bir çalışma içerisinde değiliz.
Tabii.
Dolayısıyla bizim desteklenmemiz aslında Türkiye'nin lehine olacak, ülkemizin lehine olacak bir destekleme olacaktır. Ama dediğim gibi bizim en büyük beklentimiz dershanelerin dönüşüm sürecinde bakanlığımızın hedef koyduğu yüzde on beş özel okullaşma oranına ulaşılması. Şu an yüzde sekizler civarındayız. Bir ara onlara kadar gelmiştik ama bu ekonomik krizden dolayı e, bulunduğumuz yıl yüz bin öğrenci devlet okullarını tercih etti. bir buçuk milyon öğrenci bir milyon dört yüz bin öğrenciye düştü. E, bizim niyetimiz de bu teşviklerin geri gelmesiyle beraber inşallah ekonomik olarak önümüzdeki yıldan itibaren bir rahatlama beklentisi var. Onunla birlikte e, özel okullara olan talebin artması, K D V'nin tekrardan yüzde bire düşürülmesi, e, bizde çalışan öğretmen arkadaşlarımızın özlük haklarının iyileştirilmesi adına Ki e, biz bazen bunları konuştuğumuz zaman şaşırıyorlar, ya hocam öğretmenlerin maaşlarını siz niye konuşuyorsunuz? Siz patron tarafındasınız diyorlar. Biz patron değiliz.
Olur mu öyle şey? Tabii.
Yani biz burada bir ekibiz. Öğretmen arkadaşlarımız da bizim ekibimizin çok önemli bir değeri ve onların da yüzlerinin gülmesini istiyoruz ama ben tek başıma güldüremiyorum.
Evet.
Yani ben kendi imkanlarımla yeteri kadar güldüremiyorum. Ben de diyorum ki devletimize, gelin sigorta vergi ile alakalı devlet okullarında çalışan öğretmenlerden aldığınız sigorta vergi oranlarıyla özel okulda çalışan aynı öğretmenin sigorta vergi oranı aynı değil, biliyor musunuz? Bizden daha fazla alınıyor.
Öyle mi?
Bize diyoruz ki gelin bu oranları eşitleyelim.
Eşitleyelim, evet.
Aradaki yaklaşık altı yedi bin liralık, sekiz bin liralık avantajı biz istemiyoruz. Direkt öğretmenimizin maaşına artı olarak yansıtalım. Gerekirse belli bir rakamda biz de katkıda bulunalım. E, dolayısıyla öğretmenlerimiz de yüzünü güldürelim. Ama özel okul fiyatlarıyla alakalı bir dezenformasyon olduğunu düşünüyorum Türkiye'de şu anda. E, spesifik olarak e, fiyatları yüksek olan beş on tane okul vardır ve onların da hepsi isteğe bağlı kurumlar. Yani kimseye zorla e, işte bir milyon liraya özel okul fiyatları bir milyonu geçti diye haberler yapılıyor bazen.
Tabii.
Biz seyredip gülüyoruz. Niye? on beş bin özel okul var Türkiye'de. on tanesi bile bir milyon ve üzerine değil.
Evet.
E, ama şimdi on beş bin özel okulda siz on beş tane bile olmayan e, örneği genelleme yapıp da özel okul sektörünü karalarsanız e, bu da yazık. Bunlar milli servet. Bunları karalamamak lazım. Nasıl ki e, geçtiğimiz günlerde hastanelerde yeni doğan ünitesinde olan bir talihsiz, bir bütün hastaneler bundan karalanmaması gerektiği gibi bizde de bu böyle ve bu arada onları da bir milyon istediler diye karalamıyorum.
Ya tabii. Bütün hastaneler karalandı. Tabii.
Onların da maliyetleri, sunduğu hizmetler ona göredir.
Tabii.
Onları da tercih eden bir kitle var zaten.
Elbette, tabii.
Ee, ama şunu da söyleyebilirim ki Türkiye'de şu anda o fiyatlar reel olarak Anadolu'yu gezdiğimiz zaman neredeyse onun beşte bir fiyatına istediğiniz birçok okula gidebiliyorsunuz. E, dolayısıyla bunları da e, göz önünde bulundurarak e, biz giderlerinin yüzde yetmişi hizmet olan, dolayısıyla personel maliyeti çok ön planda olan bir sektörüz. Asgari ücrete yapılan zamlar bizi çok birebir etkiliyor. Geçen sene Eylül ayında tüm çalışanlarımıza bir yıllık anlaşma yaptıktan dört ay sonra asgari ücrete yüzde elli beş altmışa yakın zam geldiği zaman biz ikinci kez zam yapmak zorunda kaldık çalışanlarımıza mağdur olmasınlar diye. Ama biz velilerden bunu isteyemedik.
Ücretlere zam yapamadık. Evet.
Onun için de bunu da bakmak lazım. Velilerimizi de anlıyoruz ama onların da bizi anlamalarını bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Gayet güzel anlattınız her şeyi.
Ben teşekkür ederim.
Ümit Kalko ile konuştuk. Mektebim Koleji kurucusu, aynı zamanda eğitim girişimcisi. Eğitim sektörünün, özel eğitim sektörünün içinde bulunduğu durumu konuştuk. Şimdi çok kısa bir ara.